Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Bugün 11 Aralık akşam bakıyorum falınızı. Siz istediğiniz tarihte açıp izleyebiliyorsunuz. <coughs> Dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bakalım çay falınıza neler çıkacak dostlarım benim. Evet, bakın bu çay fincanınızın içi şöyle göstereyim size, görün bakın. Bakalım çay falınızda neler çıkacak dostlarım. Şu an siz ağrılı ve sızılı bir dönemin içindesiniz. Ama bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu ağrılı sızılı dönem de gidiyor. Kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Çok az kalmış. Yani yavaş yavaş o sızıntılarınız gidiyor hayatınızdan. Sizi iki kişi çok üzüyor. Bunlar artık sizi üzemeyecekler arkadaşlar. İki kişi sizi o kadar çok üzüyor, o kadar çok üzüyor ki. Ama dediğim gibi bu iki kişi artık sizi üzemeyecek ve moralinizi de bozamayacak. 9 rakamı var. Siz 9 hafta içerisinde arkadaşlar size bir rahatlama geliyor. Bu rahatlama size o kadar iyi gelecek ki kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz 9 hafta içerisinde arkadaşlarım benim. <clears throat> Şu anda büyük bir çıkmazın içindesiniz. Siz bu çıkmazın içinden kurtuluyorsunuz. Bu çıkmaz sizi çok yormaya başlamış, çok üzmeye başlamış. Ama bu çıkmazın içinden kurtulup kafanızı rahatlatacaksınız. Artık kimseye ben kolay kolay destek olmayacağım. Destek oldum, kösteklik gördüm. Destek oldum, iyilik yaptım, kötülük buldum. O yüzden kimseye destek meslek olmayacaksınız arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Hayalinizi yapmanıza, hayalinizi gerçekleştirmenize az kalmış. Yani siz <coughs> ne yapıp ne edip hayalinizi de hedefinizi de tutturuyorsunuz arkadaşlarım benim. Çok daha iyi yerlere gideceksiniz.
Bayandan, genç bir bayandan çok önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Bu habere o kadar çok sevineceksiniz ki <coughs> dünyalar sizin olacak. Yani öyle size iyi getirecek, şans, bereket getirecek bir haber alıyorsunuz. Mide ile ilgili bir şikayetiniz var mı arkadaşlar? Bunu siz toparlıyorsunuz ve düzeltiyorsunuz da dostlarım. Yani sizin mide ile ilgili bir sıkıntınız, bir şikayetiniz var devam eden. Ama siz bunun üstesinden geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Bunun üstesinden geliyorsunuz arkadaşlarım benim. Arkadaşlar size iyi gelmeyen kişiler var. Bunlar size iyi gelmiyor, sizi üzüyor, moralinizi bozuyor. Bu kişilerden bir an önce bir uzaklaşmanız lazım. Yani kim size iyi gelmiyorsa onlardan uzaklaşın ve kafanızı rahatlatın arkadaşlar. Bunlar size iyi gelmiyor. Keyfiniz kaçmış. Böyle son zamanlarda biraz keyfiniz, tuzunuz kaçmış arkadaşlar. Ama merak etmeyin, bunu atlatacaksınız siz. Bu keyfiniz artık yerine gelecek. Yavaş yavaş adım adım yerine gelecek arkadaşlarım benim. Burada 3 tane anahtar var. Bu 3 anahtarı da siz alıyorsunuz dostlarım. 3 tane çok güzel müthiş anahtar çıkmış burada. İş olur, aşk olur, para olur, sağlık olur, ev olur, araba olabilir. Bu anahtarlar çok sağlam, çok da güçlü çıkmış. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle burada solmuş güller var. Siz bayağı böyle bir solmuşsunuz ama kendinizi canlandıracaksınız. Keyifsizlik var, yorgunluk, halsizlik, bitkinlik var. Bunlar gidecek. Kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlarım benim. Sizi böyle yıkmaya çalışanlar var işinizle ilgili ama başaramayacaklar. Yani sizi işinizle alakalı <coughs> böyle geçmeye çalışıyorlar, yenmeye çalışıyorlar ama hiçbir şekilde dediğim gibi başaramayacaklar. Onu söyleyeyim size arkadaşlarım benim.
Sizin sırtınızda çok fazla yükler var. Bu yüklerden siz kurtuluyorsunuz dostlarım. Bu yükler sizi o kadar çok yormaya, üzmeye başlamış ki. Ama siz bu yüklerden yavaş yavaş kurtulacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. <coughs> Burada açılıp saçılıyorsunuz hem maddi hem manevi anlamda. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Böyle açılıp saçılacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Artık böyle yüzünüz gülüyor. Sizin gülmemiş gülmemiş ama bu saatten sonra yüzünüz gülecek. Kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Yüzünüz gülüyor arkadaşlarım benim. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Siz bu soru işaretlerinin cevabını alacaksınız dostlarım. Yani bir türlü alamamışsınız, edememişsiniz ama merak etmeyin. Bu soru işaretlerinin cevabını alıp <coughs> kafanızda rahatlatıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Sizin böyle yavaş yavaş keyfiniz yerine gelecek. Şu an özel hayatınızda bir sıkıntınız var mı? Bu sıkıntıyı çözüyorsunuz ve kafanızda rahatlatacaksınız arkadaşlar. Kafanız hiç rahat değil ama rahatlatacaksınız dostlarım benim. Vazgeçmek istediğiniz kişiler var. Siz onlardan vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Yani size iyi gelmiyor, sizi üzüyor. Yani vazgeçmek istediğiniz kişiler var. Onlardan siz vazgeçeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Bunlar size hiç iyi gelmiyor. Ama merak etmeyin, artık böyle vazgeçeceksiniz. Kafanız da çok rahatlayacak. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Artık böyle <coughs> o kişiyle konuşmayacaksınız, minnet etmeyeceksiniz. Yani aranızda alışveriş yaptığınız biri var sizin. Aranızda artık alışveriş de olmayacak. Birbirinize minnet etmeyeceksiniz. Burada bir bozuk para var arkadaşlar ama bayağı büyük çıkmış.
Sizin aranız bozuk biri var mı? Siz o kişiyle aranızı düzeltiyorsunuz. Yani şu an kiminle aranız bozuksa siz aranızı düzelteceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım benim. Üzerinizde çok büyük bir durgunluk var arkadaşlar. Siz bu durgunluğu bir yenmeniz lazım. Ben o kadar büyük bir durgunluk ki sizi böyle bir yoruyor ki. Ama bu durgunluğu yeneceksiniz arkadaşlar siz. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Yani elim kolum kalkmıyor, bir kan değerlerinize de bir baktırın arkadaşlar. Bir vitamin eksikliği de olabilir. Bu kadar halim yok, verim, şeyim yok, şuyum yok demeyin yani, bir baktırın derim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dileğiniz şöyle söyleyeyim. Dileğinizin içinde böyle kara bulutlar var arkadaşlar sizin. O kara bulutları yeniyorsunuz. Bu kara bulutlar sizi yormaya, üzmeye başlamış ama merak etmeyin, bu kara bulutları siz hayatınızdan çıkarıp dileğinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bakın da tabağınızı şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şu an sizin evinizde ve yakınızda bazı kargaşalar var. Bu kargaşaları siz hayatınızdan çıkartacaksınız. Bir türlü çıkartamamış, edememişsiniz ama bu kargaşaları hayatınızdan çıkarıp kafanızı rahatlatıyorsunuz dostlarım benim. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı kafanızda sorular var mı? <coughs> Bu soruların cevabını alacaksınız. Bir türlü alamamışsınız, edememişsiniz ama merak etmeyin, bu soruların cevabını alıp kafanızı rahatlatıyorsunuz. Bazı düşmanlarınız var sizin dibinizde. Siz o düşmanları yakalayacaksınız arkadaşlar. <coughs> Bunlar dibinize dönüp dönüp duruyorlar. Siz bunları yakalayacaksınız ve neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim.
Yükünüz hafifleniyor. Sizin sırtınızda bayağı böyle büyük bir yük var. Siz bu yükten kurtulup rahatlıyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, artık destek meslek olmayacağım kimseye diyorsunuz. Çok destek olmuşsunuz. Sizi üzmüşler, yıpratmışlar ama bu saatten sonra ben kimseye destek meslek olmam diyorsunuz. 3 tane muradınız var. Siz bu 3 tane muradınızı da gerçekleştireceksiniz. Üçü de çok güzel çıkmış arkadaşlarım benim. Çok güzel bir uzun yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk size çok hayırlı gelecek. Sizi hem mutlu edecek hem sevindirecek. Çok müthiş, çok güzel uzun bir yolculuk yapıyorsunuz arkadaşlarım benim. Çabanız karşılık buluyor. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Çabanız yakın bir zamanda çok özel, güzel bir şekilde karşılık buluyor arkadaşlarım benim. Bir özür borcu var size ve onu dileyecek. Yani aklınızdaki kişinin size özür borcu var. Onu dileyecek. Siz nasıl karşılarsınız bilemem ama sizinle ilgili çok güzel kafasında planlar var. Bu planları da <coughs> size bir bir teker teker de hem söyleyecek hem konuşacak. Ama siz bayağı bir soğuduğunuz konular da var. Soğumuşsunuz, bunalmışsınız. Bunların üstesinden geleceksiniz. Yani bu kişi çok böyle değişmiş bir şekilde karşınıza çıkacak. Buna çok şaşıracaksınız. Çok değişmiş. Yani bu değil yani diyeceğiniz bir değişim olacak. Eşinizle olur, sevgilinizle, nişanlınız olur. Çok güzel yeni bir yola giriyorsunuz. Bu yol ona da iyi gelecek, size de iyi gelecek. Çok güzel bir <coughs> yola giriyorsunuz. Bu yolla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız yepyeni bir yola giriyorsunuz. Büyük bir rahatlama var size. Eve ve hane içine girecek çok büyük bir rahatlama var dostlarım. Evet arkadaşlar, genel çay falı yorumumuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.